Türkiye'de tarımsal yayım çalışmalarını dijitale dönüştüren öncü kurum Antalya İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nden ben Yeşim Kara. Tarımda doğru bilginin kısa yolu, Türkiye'nin tarım alanındaki güncel bilgi birikimi, dünyanın en büyük açık kaynak görsel tarım kütüphanesi Antalya Tarım Online'a hoş geldiniz. Bitki Doktorları programımızın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün buğday ve arpada kök ve kök boğazı çürüklüğü konusuyla Ankara Zirai Mücadele Merkez Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nden Doktor Sümeyye Erdoğmuş Bahçeci hocamız bizlerle olacak. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba, günaydın Yeşim Hanım. Nasılsınız?
Günaydın hocam, iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Sizleri gördük, daha iyi olduk. İnşallah güne iyi başlayacağız demek ki.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Aynı şekilde. Hocam programımıza başlamadan önce sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Sümeyye Erdoğmuş Bahçeci, lisansım Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bitki Koruma mezunuyum. Yüksek lisansımı İngiltere Nottingham Üniversitesi'nde toprak kökenli patojenlerden Rhizoctonia üzerine tamamladım. Şu anda Zirai Mücadele Merkez Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nde Hububat Hastalıkları biriminde görev yapmaktayım. Bugün de buğday ve arpada kök kök boğazı çürüklü hastalıklarıyla ilgili bir eğitimimiz olacak. Umarım herkese bir faydamız dokunur.
Olacağından hiç şüphemiz yok hocam. Katılımlarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Dersimize başlayabiliriz isterseniz.
Tabii başlayalım.
Değerli katılımcılarımız, dersimizi beğenirseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Herkese iyi dersler. Evet hocam, sunumumuz geldi. Dersimize geçebiliriz.
Tamamdır. Günaydın herkese. Bugün buğday ve arpada kök kök boğazı çürüklük hastalıklarından bahsedeceğiz. Başlangıç olarak sunum planından bahsetmek istiyorum. Sunumda işte tahıllar bizim için neden önemlidir? Özellikle buğdayın önemi nedir de başlayacağız. Daha sonra buğday hastalık etmenleri, kök ve kökteki hastalık etmenlerimiz nelerdir? Onlarla ve en son olarak da ne tür bir mücadele gerçekleştireceğiz bu hastalıklarımıza karşı? Onları istişare edeceğiz. Başlayalım. Tahıllar, ülkemiz gerek iklim, gerekse coğrafi yapı özellikleri nedeniyle çok zengin tarımsal ürün çeşitliliğine sahip olup ağırlıklı olarak tarımsal ürünleri tahıllar oluşturmaktadır. Serin iklim tahılları deyince aklımıza buğday, arpa, çavdar, yulaf ve tritikale gelmektedir. Bu hububat bitkileri içerisinde ekimi en fazla yapılan ürün ise tabii ki buğdaydır. Buğday gerek dünyadaki diğer ülkelerde gerekse Türkiye'de insan beslenmesindeki en temel besinlerin ham maddesi olması itibariyle diğer tarımsal ürünlere göre daha fazla önem arz etmektedir.
Türkiye buğday üretiminde dünyada 7. sırada olup buğdayın gen merkezi konumundadır diyebiliriz. Burada 2019 TÜİK verilerine baktığımızda ülkemizdeki buğday üretiminin yapıldığı iller haritada gösterilmiştir. Koyu renkli bölgelerde yoğun buğday üretimi görülmekte. Renk açığa döndüğünde buğday üretim alanlarının azaldığı görülmektedir. Tahıllarda tabii ki kök ve kök boğazı çürüklük hastalıkları çok önemli bir yer kaplamaktadır. Bitkilerin beslenmesi kök sistemleriyle olur. Eğer bitkinin kök sistemi bozulmuşsa bitki ihtiyaç duyduğu su ve besin maddesini karşılayamadığından gelişmede gerilik ve hastalıklara karşı duyarlılık artmaktadır. Buğday ve arpa verimini kalite ve kantite olarak etkileyen hastalık etmenlerin başında kök ve kök boğazı çürüklüğü hastalık etmenleri gelmektedir diyebiliriz. Hastalık etmenleri buğdaygil bitkilerinin çoğunda zarar oluşturabilir. Bunların başında buğday, arpa, tritikale, yulaf ve çavdar gelmektedir. Genellikle buğday ve arpa bitkilerindeki kök ve kök boğazı çürüklüğü hastalık etmenleri metrekareye düşen bitki sayısını, bitki başına düşen başaklı kardeş sayısını, başak uzunluğunu ve dolayısıyla başak başına düşen tane sayısını da azaltmaktadır. Bu etmenler her şeyden önce bitkinin kök ve kök boğazı kısımlarında etkili oldukları için bitki köklerinin besin ve su emme kapasitelerini düşürmektedir. Kök ve kök boğazı çürüklüğü hastalıkları kompleks grup tarafından meydana getirilir. Bu kompleks etmenler grubu içerisinde bölgelere göre hakim türler mevcut olup bu hakim türler ülkeden ülkeye, ülke içerisindeki bölgeler arasında ve hatta yörelere göre de değişebilmektedir diyoruz. Etmenlere geçtiğimizde Fusarium culmorum ve Gaeumannomyces graminis tritici gibi kök ve kök boğazı çürüklüğü hastalık etmenleri hastalığın yoğun olduğu tarlalarda bitkinin başaklanma döneminde bazı başakların beyaz bir görünüm almasına neden olmaktadırlar. Böyle başaklar tane oluşturamamakta veya cılız tane oluşturmaktadırlar. Bu etmenler kök boğazı çürüklüğü etmeni olabilir, yalnız kökü hastalandırıyor diyemeyiz. Burada da görüldüğü gibi aynı zamanda başaklarda da bir takım belirtiler meydana getirmektedirler. Böylece hastalık etmenleri tanenin hektolitre ağırlığını düşürerek kalite yönünden zararlar oluşturmaktadırlar. Trakya'da 1978 yılında oldukça yaygın görülen kök ve kök boğazı hastalıkları nedeniyle başaktaki tane ağırlığın %30 ila 60 arasında azaldığını ve hastalıklı tarladan elde edilen ürünün 1000 tane ağırlığını sağlamlara nazaran %17 oranında azalma gösterdiği bazı araştırıcılar tarafından tespit edilmiştir.
Kök ve kök boğazı hastalık etmenleri genelde toprak kökenlidir. Aynı zamanda tohum ve bitki artıklarıyla da taşınabilmektedir. Toprakta uzun yıllar yaşamlarını sürdürebilme özelliklerinden dolayı bu etmenler ile mücadele oldukça zordur. Kök ve kök boğazı çürüklüğü hastalıklarına bitkinin tüm gelişme dönemlerinde rastlamak mümkündür. Hastalık etmenlerinin birçoğu tohum ve toprak kaynaklı olabildikleri gibi bitkinin kök ve kök boğazından başka yaprak ve başaklarında da değişik hastalıklar oluşturduklarından önemleri bir kat daha artmaktadır. Örneğin Fusarium spp başak yanıklığına, Drechslera spp, Fusarium spp, Alternaria spp danede embriyo kararmasına ve karabenek olarak da adlandırılan hastalığa neden olan hastalık etmenleri arasında sayabiliriz bunları. Kök ve kök boğazı hastalıklarının gelişmesi çevre koşulları ile de ilgilidir. Genellikle ılık kış, serin ilkbahar, fazla yağış, yüksek toprak nemi hastalığın artmasına neden olmaktadır. Fusarium türlerinin çoğu aynı zamanda kuru toprakta da zarar meydana getirmekte, nem yönünden ise seçicilik göstermemektedirler. Buna bağlı olarak hastalık birkaç yıl ardışık olarak tahıl ekilen ve aşırı derecede azotlu gübre kullanılan tarlalarda daha fazla görülmektedir. Bu etmenler kök ve kök boğazında çürüklük yapmakta, verim ve kaliteyi olumsuz yönde etkilemekle birlikte bitkilerde yatmaya neden olmaktadır. Sunuda görüldüğü gibi fotoğrafta etmenlerin belirtilerine baktığımızda özellikle kök ve kök boğazında kararma şeklinde meydana gelir. Etmenlere baktığımızda Fusarium spp'den Fusarium culmorum, Fusarium pseudograminearum sayabiliriz. Bipolaris sorokiniana, Rhizoctonia cerealis, Gaeumannomyces graminis tritici kök çürüklüğü etmenleri arasındadır. Burada Fusarium'un kökte yaptığı hastalık belirtilerini görmekteyiz. Gördüğünüz gibi kökte başlayan kararmalarla kök boğazında kararma ve incelme şeklinde lekeler meydana getirmektedir. Aynı zamanda kök çürüklüğü etmenleri başaklarda da daha açık renk oluşturmaktadır diyebiliriz. İkinci fotoğrafta tekrardan Fusarium'la bulaşık kök ve kök boğazlarını aynı zamanda başakları görmekteyiz. Bulaşık köklerde kök boğazının neredeyse %30'unda bir kararma, renk değişikliği görülmektedir. Başaklarda renk açılımı, A'da gördüğümüz resimde ise Fusarium spp'nin mikroskop altındaki makrokonidileri görülmektedir. Teşhiste bazen mikroskop altındaki makrokonidilerin ayrımı şeklinde yaptığımız için burada görsel olarak koymak istedim. Birinci resimde Fusarium culmorum'un neden olduğu ak başak simptomlarının tarlada görünümü, açık renk, daha açık renkli bir başak ve yatmaya meyilli başaklar görülmektedir. İkinci resimde Fusarium sp'nin bitki kök ve kök boğazındaki lezyonlarını rastlamaktayız. Bipolaris sorokiniana'ya baktığımızda kökte çürüklük meydana getirdiği gibi aynı zamanda yaprakta leke şeklinde kararmalarla belirtiler ortaya çıkarmaktadır. Aynı zamanda ikinci resimde kökteki cılız kök gelişimi de dikkat çekmektedir. Gaeumannomyces graminis tritici'ye baktığımızda bir kök çürüklüğü etmeni olarak tabii ki kökteki yaptığı belirtiler dikkat çekmektedir. Kökte şiddetli kararma ve renk değişikliği ve cılız gelişme dikkat çekmektedir. Başaklarda da renk açılımı şeklinde kendini göstermektedir. Tarladaki belirtisine baktığımızda yer yer çökmeler şeklinde görülmektedir ve kökteki belirtileri de bu şekilde kararma, daha cılız bir kök gelişimi şeklindedir. Aynı şekilde yine Gaeumannomyces graminis tritici görsel açısından resimleri biraz sona koydum açıklamak için. Hem başaktaki belirtisi hem de kökteki belirtilerini karşılaştırabiliriz. Kökteki belirtileri bu şekilde kararmalar ve cılız kök gelişimi şeklinde dediğimiz gibi belirti meydana getirmektedir. Bir diğer etmen olarak Rhizoctonia cerealis'e baktığımızda erken dönemde çıkış öncesi ve çıkış sonrası çökerten benzeri belirtiler meydana getirmektedir. Daha sonra solgunluk, gelişme geriliği, cılız tane ya da boş başak oluşumu gibi belirtilerle karşımıza çıkmaktadır. Fotoğrafta da tarlada gördüğümüz gibi bir çökerten yer yer çökmeler şeklinde belirti vermektedir. Tekrardan Rhizoctonia cerealis'in belirtilerine baktığımızda hem tarladaki çökmeleri görebiliriz, boşlukları, hem de kökteki cılız kök gelişimi ve lekeler şeklinde belirti verdiğini görebiliriz.
Bir diğer etmen Pythium spp. Pythium kök çürüklüğü buğday yetiştirme bölgelerinde verimi azaltan toprak kaynaklı bir hastalıktır. Belirtiler arasında bodurluk, sararma ve zayıf duruş yer alır. Belirtiler genellikle taban arazilerinde daha belirgindir. Enfekte olan kökler daha kısadır. Çok az kök kılı vardır ve nekrotiktir. Kökün dış tabakası kolayca düşer. Fide aşamasından olgunlaşmaya kadar semptomlar görülebilir. Yüzeyde ağır toprak veya ürün kalıntısı bulunan alanlar gibi nemi tutan alanlar hastalık gelişimi için daha büyük risk altında olacaktır denilmektedir. İki fotoğrafa da baktığımızda Pythium'da bulaşık bir kök görmekteyiz. Gördüğünüz gibi kökler daha kısadır ve çok az kök kılı vardır dediğimiz gibi. Tarladaki belirtisine baktığımızda daha bodur bitkiler meydana getirdiği böyle bir etmen olduğunu görebiliriz. Pseudocercosporella herpotrichoides enfekteli buğday bitkisine baktığımızda bir diğer kök çürüklüğü etmeni olarak kök boğazındaki belirtisi bir hale şeklinde kararmayla başlıyor ve bitki kök boğazında kararmalar genişleyerek büyüyor. Bu şekilde bitkiyi tamamen hastalandırmaktadır. Üç etmeni karşılaştırdığımızda A tarlasında fuzaryumla bulaşık bir buğday bitkisi daha açık renkte buğday başakları görüyoruz. B tarlasında Rhizoctonia ile bulaşık buğday tarlasında yer yer çökmelerin olduğunu görmekteyiz. C tarlasında ise Gaeumannomyces graminis tritici enfektesine maruz kalmış ve kelleşmiş gibi bitki çökmelerin meydana geldiğini görmekteyiz. Son olarak tabii ki diğer hastalıklar gibi kültürel önlemlerle başlamamız gerekir mücadele yöntemlerimize. Hastalıklardan ari ve sertifikalı tohum kullanmak, duyarlı çeşitlerin ekiminden kaçınılmalı ve hastalıklı çeşitler ekilmelidir diyoruz. Bunun dışında ekim nöbeti uygulamak da önemli bir kültürel mücadele yöntemi olarak karşımıza çıkmaktadır. İyi bir toprak işlemesi uygulanmalı, ekim derinliği ve toprak tavı uygun olmalıdır. Sık ekimden kaçınarak kök patojenlerine karşı bir önlem almış olabiliriz. İyi ve dengeli bir gübreleme ile bitkide dayanıklılık oluşması sağlanmalıdır. Yabancı ot mücadelesi zamanında ve tekniğine uygun yapılmalıdır. Geç ekim ve iklime bağlı olarak geç ekim yapılarak kültürel önlem alınmış olabilir. Kimyasal mücadele bizim için son Son karar olmalıdır aslında. Yine de eğer ki bir yoğunluk varsa, uygulayacağımız bir kimyasal varsa Tarım Bakanlığı Bitki Koruma Ürünleri web sayfasında önerilen uygun dozdaki zamanında ve uygulama şekline dikkat edilerek bir kimyasal mücadele gerçekleştirmelidir. Ben buradan tüm arkadaşlarımıza, bu hastalıkla mücadele eden çiftçilerimize seslenmek istiyorum. Kültürel önlemlerimizi öncelikle alalım. Kimyasal mücadele son çaremiz olmalıdır. Dediğimiz gibi kimyasal mücadelede de öncelikli olarak bakanlığımız web sayfasında yayınlanan uygun kimyasallar kullanılarak, hatta il ve ilçe tarımdaki arkadaşlardan destek alınarak böyle bir mücadele yöntemi oluşturabilirler. Ben çok teşekkür ediyorum. Sunumum bu kadar.
Hocam biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Görsellerle tamamlanmış çok güzel bir sunum ve anlatım oldu. Emeklerinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Hocam özet olarak toparlayacak olursak bu hastalıktan korunmak için üreticilerimize ne tavsiye edersiniz?
Öncelikle sertifikalı tohum, yani bulaşık olmayan tohumlardan ve fidelerden ekim yapmalılar. Dediğim gibi önceliğimiz kültürel önlem olmalıdır. Çünkü kök çürüklüğü çok önemli bir etmen olduğu için sadece kökü hastalandırmakla kalmayıp zamanla tüm bitkinin ölümüne neden olmakta. Böylelikle verimi de kaliteyi de etkilemektedir. Son çare olarak kimyasal kullanacaksak eğer, özellikle kullanacağım, tabii ki ilaç ismi veremiyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki kimyasallar da sürekli güncelleniyor web sayfamızda. Bakanlıktan destek alarak Bakanlık Bitki Koruma Ürünleri web sayfasından uygun kimyasalı seçip uygun ekim ve alet ekipmanlarla kimyasal mücadelelerini yapabilirler.
Çok teşekkür ediyoruz hocam anlatımlarınız için. Ben programımızı kapatmak istiyorum izninizle. Son olarak ne eklemek istersiniz?
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir program oldu. Sizlere, Antalya İl Tarım Orman Müdürlüğü'ne ve müdürünüze ve tabii ki Zirai Mücadele Merkezi Araştırma Müdürümüze buradan çok teşekkür ediyorum. Çiftçilerimize, üreticilerimize bol kazançlı, bol verimli günler diliyorum.
Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Başta Antalya İl Tarım ve Orman Müdürümüz Gökhan Karaca olmak üzere çevrim içi eğitimlerimizin tasarımcısı ve koordinatörü, Koordinasyon ve Tarımsal Veriler Şube Müdürümüz İbrahim Irmak'a, Ankara Zirai Mücadele Merkez Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü Müdürü Sayın Doçent Doktor Sait Ertürk'e, tüm yetkililerimize, değerli hocamız Doktor Sümeyye Erdoğmuş Bahçeci'ye ve tüm katılımcılarımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Değerli çiftçilerimiz ve tarım sektörü paydaşlarımız, bitki hastalık ve zararlarıyla karşılaştığımızda entegre mücadele prensiplerini uygulayalım. Öncelikle kültürel tedbirleri, biyolojik ve biyoteknik mücadele tekniklerini uygulayalım. Unutmayalım ki tarımda en son çare zirai, kimyasal mücadele.